Açıklasınlar. Gazi Meclisimizden milletimize, değerli basınımız aracılığıyla haykırmak istiyorum. Cumhur İttifakı olarak, AK Parti olarak iki bin yirmi üç seçimlerinde, iki bin yirmi dört seçimlerinde kazanarak yolumuza devam edeceğiz. Sözlerimi vefat yıl dönümü olan merhum Üstad Necip Fazıl'ın kısa bir şiiriyle tamamlamak istiyorum. Tohum saç, bitmezse toprak utansın. Hedefe varmayan mızrak utansın. Hey gidi küheylan, koşmana bak sen. Çatlarsan doğuran kısrak utansın. Eski çınar şimdi Noel ağacı. Dallarda iğreti yaprak utansın. Ustada kalırsa bu öksüz yapı, onu sürdürmeyen çırak utansın. Ölümden ileride varış dediğin, geride ne varsa bırak utansın. Ey bin bir tane de solmayan tek renk, bayraklaşamıyorsan bayrak utansın. Ben aziz milletimizi tek bayrak, tek devlet, tek millet, tek vatan çatısı altında Cumhur İttifakı, AK Parti, Recep Tayyip Erdoğan ve Devlet Bahçeli'nin rehberliğinde Cumhuriyetimizin yüzüncü kuruluş yıl dönümünde ve daha ilerleyen yıllarda iki bin elli üç ve iki bin yetmiş bir hedeflerinde güzel, anlamlı bir yolculuk yapacağımıza inanıyorum. Bu vesileyle göstermiş olduğunuz ilgi alaka için teşekkür ediyorum. Saygılarımla herkese aracılığınızla hürmetlerimi, sağlıklı günlerimi te- temenni ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.